Vay be.
Nasıl yapıyorlar şu evleri?
Öğretmen size
Ödev verdi.
Ha? Ne ödevi Ali Mert?
Ümit, biliyorsun ki ağız ve diş sağlığı haftasındayız.
Öyle bir hafta mı varmış? Bizim zamanımızda yerli malı haftası o kadar. O vardı.
<laughs> Öğretmenim birlikte etkinlik yapmamızı istedi. Etkinliği de siz bulacaksınız. <laughs>
Biz mi bulacağız?
Ya ben okul bitireli kaç sene olmuş canım, hala ne ödeviymiş bu?
Tamam çocuklar, bir şey bulacağız artık. Ben buldum bile.
Ama haksızlık ya. Galiba ben de buldum.
Acaba ne yapacağız? Bu dişlerin biri mutlu, biri üzgün.
Evet Mira. Ne yersek dişlerimize yararlı, ne yersek dişlerimize zararlı olur. Bunun etkinliğini yapacağız, tamam mı? Tamam. Asitli içecek yararlı mı? Zararlı mı?
Zararlı.
Süt yararlı mı? Zararlı mı?
Yararlı.
Aferin Mira, iyi gidiyorsun.
Evet, şöyle tekrar yazılıp silinebilmesi için şöyle bir ağzımızın üzerini PVC plastikle kapladım. Hı hı. Şimdi Ali Mert, diyelim ki bu ağız asitli içecek içmiş. Hı. Şöyle şişeyi de çok güzel çizemedim ama. Sonra üzerine bir de <laughs> portakal suyu içmiş. Hı.
Sonra ne olmuş?
Bir de üstüne koca bir kalıp çikolata yemiş.
Sence peynir yararlı mı, zararlı mı?
Dişlerimize yararlı.
Ümit, bu dişler çok pislendi.
Kesinlikle ve hatta bu ağız dişlerini fırçalamamış.
Böyle böyle bakteriler türemiş ağzın içinde. Ve o bakteriler bu diş minesini yiyecekler bittikten sonra dişin kendisini yemeye başlamış.
Peki ne yapması lazımdı?
Tabii ki de zararlı yiyeceklerden uzak duruyoruz. Ve yemek yedikten sonra günde en az 2 kere ikişer dakika dişlerimizi fırçalıyoruz.
Hadi fırçalayalım.
Tamam, şöyle birazcık macunumuzu alalım. Bak, gördün mü? Dişler nasıl da tertemiz oldu.
Evet.
Bütün o bakteriler, artıklar gitti.
Şekerli yiyecekler de zararlı. Sağlıklı yiyecekler yersek dişlerimiz mutlu olur. <laughs> Bu etkinlik çok güzeldi Sevcan.
Beğenmene sevindim. Hadi Ali Mert'le birlikte bir daha oynayın. Görüşürüz.